Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ödül töreninden Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birbirinden güzel muhteşem fotolarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Buyurun izleyin, umarım beğenirsiniz. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftini çok beğeniyorum ve ikili Sen Çal Kapımı dizisinden çok sevildi. Aynı zamanda dizi aşkı da gerçek oldu. Fanları da oldukça çok ve ikili birbirine çok yakışıyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.